Demirtaş baskılı tişört giydiği gerekçesiyle anne ve çocuğu gözaltına alındı. Van kent merkezindeki Sanat Sokağı'nda hamile kadın ve çocuğu, üzerinde H D P eski Genel Eş Başkanı Selahattin Demirtaş'ın fotoğrafının bulunduğu tişörtü giydiği gerekçesiyle polisler tarafından gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre bir grup polis, üzerinde Selahattin Demirtaş'ın fotoğrafının basılı olduğu bir tişört giyen çocuk ile annesinin önünü kesti. Polisler söz konusu tişört nedeniyle kadınla çocuğunu gözaltına almak istedi. Polise itiraz eden kadına çevredeki vatandaşlar da destek verdi. Ancak buna rağmen adı henüz öğrenilemeyen kadın ve çocuğu ile polise tepki gösteren altı vatandaş gözaltına alındı. Tam bir eşkıyalık değil de nedir? Olayı H D P Van Milletvekili Murat Sarısaç Twitter hesabından duyurdu. Sarısaç attığı tweette olay anında çekilmiş görüntüleri paylaşarak, Van'da uzun zamandır fiili OHAL rejimi bulunduğunu ifade eden Sarısaç, hamile bir kadını, çocuğunun tişörtü üzerinde Selahattin Demirtaş resmi var diye gözaltına alınması. Buna tepki gösteren altı kişinin de yine gözaltına alınması. Van'daki bu uygulama tam bir eşkıyalık değil de nedir? Yıllardır Van'da fiili bir OHAL var ve bu, tüm sorunların kaynağı, dedi. Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adaylık ilanını değerlendirdi. Erdoğan, kendi devrinin kapandığını iddiasız adaylık ilanıyla kabul etmiş oldu, diyen Demirtaş, Cumhur İttifakı adayının da Erdoğan olmayacağını iddia etti. Demirtaş'ın T yirmi dört T, Cumhur İttifakı'nın adayı kim, başlığıyla yazdığı yazıdan öne çıkan bölümler şöyle. Cumhuriyet tarihinin en önemli seçimine gidiyoruz ve Cumhur İttifakı'nın adayı, Adalet ve Kalkınma Partisi İzmir İl Danışma Kurulu toplantısında son derece sönük, sıradan, iddiasız bir şekilde ve bizzat adayın kendisi tarafından açıklandı. Hem de araya sıkıştırılmış iki üç cümleyle. Adaylık ilanı oldu bittiye getirilip geçiştirilmiş oldu. Oysa musluk açılışını bile şatafatlı, gösterişli törenlerle gerçekleştirip her fırsatı bir güç gösterisine dönüştüren birinden söz ediyoruz. Normalde yirmi otuz bin kişilik bir salonda, domra eşliğinde sahneye davet edilerek, tüm kurmaylarının yanında olduğu ve belki de A K P M H P ortak organizasyonuyla göklere çıkarılarak, gösterişli ve tantanalı şekilde ilan edilmesi beklenirdi bu zatın adaylığının. O sırada tüm havuz medyasının canlı yayında olması, yalakaların ekranlarda onu övmesi, Binali'nin duygulanıp bir iki damla gözyaşı dökmesi, bu anlara tanık olan herkesin duygu seline gark olması gerekirdi. Ama öyle olmadı.
Adam sıradan bir parti toplantısında, tek başına kürsüdeyken patladanak, kendi adaylığını ilan ediverdi. Hem de seçime daha bir yıl varken yaptı bunu. Sizce de bir tuhaflık yok mu? Bir ihtimal daha mı var? Evet var ve o olursa gerçekten ilginç olur. Şöyle. Aslında Erdoğan aday olmayacak. Kaybedeceği kesin olan bir seçime girmez. Ama korktu da adaylıktan çekildi, dedirtmemek için de seçime bir yıl kala adaylığını açıklayarak geri çekilmek için geniş bir zaman kazandı. Adaylığını seçime üç ay kala açıklasaydı geri çekilemezdi. Oysa şimdi, sağlık gerekçeleri veya benzeri bir bahaneyle çekilip yerine başka birini aday gösterme olanağını yakalamış oldu. Aslında sağlık sorunu olmasa bakın, kendisi zaten adaylığını ilan etmişti. Korkmadı, çekinmedi dedirtmek istiyor ki böylece yeni adayın arkasında durabilsin ve seçmenlerini o adaya yönlendirebilsin. Yoksa emin olun, kendisi böylesine sönük bir adaylık ilanına razı olmazdı. Adayım demiş oldu ama seçmenlerine aşırı bir heyecan vermemeye de özen gösterdi. Bu şekilde yaparak seçmenlerini Cumhur İttifakı'nın asıl adayına motive etmekte zorlanmayacağını düşündü. Bence Erdoğan, kendi devrinin kapandığını, bu iddiasız adaylık ilanıyla kabul etmiş oldu.